Kenan. Şunların altını besleyiver oğlum. Kolay gelsin. Eyvallah. Nereye gidiyor çay? Konfeksiyona. Oraya götürürsün tabii. Leyla var. Size de getiririz aslanım. Parasıyla değil mi? Getir. Kuruduk. Olur. Gece yarısı tarifesinden zamlı. Oh, bir Kız, köçekliğe mi başladı? Doldur bakalım! Paralar peşin, atın bakayım şuraya! Biz de fazla mesai yapıyor. Bu çaylar patrondan. O zaman başka! Bize yok mu? Sana olmaz mı canım? Çok fazla konuşuyorsunlar. Dikkatli konuş oğlum, Gece vakti işin tadını kaçırmayın ha! Sen onları aldırma anam! Çekemiyorlar bizi. Azıcık gel de şu çayını içene kadar yalım dışarıda. Vah wow, iyi kubur. Niye bunların önünde bozuyorsun beni? Sen de ne diye oynuyorsun onların arasında? Ne yapayım? Sıkıntıdan. Vakit geçmiyor ki. Kıyamam sana kız. Gelme üstüme istemiyorum. Buzdolabı alacağım sana. On buçuk ayak hem Faik beyle konuştum. <laughs> Müzik seti alıyordun hani ne oldu? Yalancı. Hiç yalan olur mu kız? Ne istersen alacağım. Yapma görecekler. Görsünler. Onların yemediği bok kalmıyor da bizimkisi mi ayıp? Bak ne diyeceğim. Söyle canımın iç. Söyle bir tane. Bana biraz para verebilir misin? Emrin olur ne kadar? Elli bin. Olur. Yalnız hemen veremem. İstersen hiç verme. Bırak, bırak diyorum. Rezil olacağız. Sonra görüşürüz. Bye bye. Olmuyor ki, hep böyle yapıyorsun. Biraz ucundan tattırıp, bye bye! Yoksul, yoksul! Nerede bu be? Yoksul! Bak duruyor mu eşek herif? Yoksul! Evet! Üç çay! Bir kahve! Patladınız mı? Ha, iki dakika duramazlar. Burada mühim bir iş yapılıyor işte. Topla gel bu halükarı. Öyle para yok. Yarına veririm. Haftaya falan dinleme. Tamam mı? Tamam. Parası yoksa canını alacak değilim ya. <laughs> ne ulan bu? Utanmıyor musunuz? Su parasını yeni dedik. Bakmasak düpedüz kazıklayacaksınız bizi. Bana kızma Rahmi Bey. Ben aracıyım. Götür vir dedi, getirdim. Söyle o uyanık patronuna kendi gelsin alsın. Bir kuruş vermem. Söylerim. Alo! Ee? Senin patronun aylıklardan ne vuruyor biliyor musun? Nereden bileceğim? Ayda iki milyon! Yapma be Kerim abi! Ya ne sandın? Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine bir duyursak... Beni karıştırma ama sen duyur! <laughs> ne korkuyorsun bu heriften bu kadar ulan? Vicdansıza, sen de vicdansız olacaksın! Doğru diyorsun, uyutuyor beni! Hesabımı çıkaracak da sözde bir şeyler alacağım. Hmm, çok beklersin. İstemesini bileceksin oğlum. Daha nasıl isteyeceğim? Sen şimdi git Süleyman'a. Kiracılar kazan kaldırdı senin için çok kötü konuşuyorlardı. Arada ben olmasam hemen mahkemeye verecekler seni de. Bak o zaman nasıl veriyor istediğin parayı. Dinsizin hakkından imansız gelir. Söylemezsem adam değilim. Hepsi bu kadar mı? Vermiyorlar, ne yapayım? Zorunan mı alacağım? He, ben de para istiyor. Ne parasıymış o? Müzik seti alacağım. Küfrettirme bana mübarek günde şimdi. Tövbe tövbe, bir müzik setin eksikti. Vallahi bilmem, kiracılardan büyük şikayet var ona göre. Neymiş şikayetleri? Süleyman Bey'e söyle, ayağını denk alsın diyorlar. Arada ben olmasam mahkemeye gideceklermiş. Hıçımı yesinler, sen ne dedin? Ben de aynen öyle dedim. Benim patronum kimsenin bir kuruşunu yemez, dedim. Hmm, Aferin! Kim söylüyor bunları? Oo, kim söylemiyor ki? Rahmi bey, Şevket bey... ...Ondan sonra sonracığıma... ...Kerim bey! Asıl çıban başı o! Bak, ben de nasıl tahliye ettireceğim onu bu andan? Başka bir laf duydun mu? Yo, valla! Duysam sana söylemem mi? Aferin! Get Faik be, paraya lüzum yok. Benden selam söyle, müzik setimi ne boksa al. Allah razı olsun. Hmm, aslanım, sen benim yanımda ol, benim sözümden çıkma, istediğini alırım. Hiç çıktın mı Süleyman bey? Ne dedin de yapmadım. Hadi işine, konfeksiyon on çay. Mahmut bey e iki kola, Necmi beylere iki orta, çabuk ol. Emin önü garantide 300 bin markımız var ya. Tamam. Çekin onu altına yatırın. Ah Şefik bir dakika. Tamam, hesap doğru. Hadi öperim canım. Sen haklıymışsın, alıyor müzik setini. Gördün mü eşek sıpası, bizi dinle biraz. Söylüyorum sana, vereyim ocağın hava parasını, sen çalıştır. Fifty fifty. Bunu bir düşüneyim. Düşün, düşün. Fifty fifty. Çay! Bunları da giyen avratlar var deme! Sana bir sürprizim var! Müzik satın abi. ...ben nerede? Şimdi vermem... ...akşama! Doğru evine götür... ...burada açarsın, bozar bunlar! Yakında zengin olacağım... ...bir iş var... ...daha karar veremedim... ...fifty-fifty! Hadi yoksul! Oyalama kızı, işimiz var. Aman yedik kızını. Akşama görüşürüz. Bye.